Yakaladım, yakaladım.
Ay yakaladım.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Ay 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 ay.
Yakaladı, yakaladı. Yakaladı.
Ay.
Etti, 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 etti. Etti, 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 etti. Etti, etti. Etti, etti,
Kafa bırakmak bize insan be.
Etti, etti. Bak, bak, atıyorum, atıyorum. Etti.
Sonra da
Etti, hadi.
Kırmızı hemen. Kırmızı yakala. Sarı. Hemen mavi. Sarı. Hemen mavi yakala.
Etti, etti.
Adına
Etti, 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 etti. Tut, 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 tut. Henne, ne, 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 henne, ne, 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 henne, ne, ne, henne, ne, ne, ne.
Yüksek müsaadenizle.
Baba.
Yani öyle acele etmemin nedeni çok önemli bir görev için izninizi aldım. Tabii sizin için de uygunsa.
Kırmızı, mavi.
Ama sizin bu babacan tavrınız gerçekten çok saygı.
Ay.
İzninizle.
Hadi. Oraya çıktı. Seni kurtarayım mı? Baba. Kurtarayım mı? Baba al yakala. Baba yakala. Baba yakala.
Al yakaladım.
Geliyor.
Yakaladım aşkım. Yakaladım.
Baba.
Yakaladım. Yakaladı. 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 Yakaladı.
Ne kadar sorumluluk sahibi
Etti. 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 Etti.
Konu kuaföre gelince peçete.
Etti. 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 Etti.
Ay. Ayşe.
Mahallede böyle aslan gibi bir delikanlı var. Niye daha önce tanıştırmadın?
Yani işte hayır. Ay.
Bu delikanlı artık Trafik Şube Müdürlüğü'nün bir oğludur.
Ay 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 ay.
Söyleriz arkadaşlara, ilgilenirler.
Yaşasın. Baba, baba, şampiyon. Baba.
Biricik sevgiliniz Hayri, yani ben Emniyet Müdürlüğü'nün en yeni personeli olarak tüm mahallemizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Hadi hadi.
Merak buyurmayınız. Mahalle trafiğinde Hayri dönemi başlamıştır. Hay! Hayırlı
Ömer, Ali.
Baba. Halıda mı oynayayım dedi. Geçtik. Bak.
Hannenene, hannenene, hannenene.
Ay.
Nedir bu hali? Biz de merak ettik. Artık emniyet müdürlüğüne geliyorduk.
Ay.
Merak edecek bir şey yok.
Ay. Ne kadar?
Trafik polisi.
Ay. Ay.
Daha doğrusu trafik polisi.
Ay.
Göreve başlamam sırasında halkımıza
Ay. Ay. Kapacak.
Siz de bunları dağıtırsınız. Ama yaya kurallarına uyun, tamam mı? Unutmayın. Trafik dikkatsizliğe gelmez.
Baba, topumuz buraya gitmiş. Baba.
Ver topu, topu ver. At bana.
Yakaladım.
At, yakaladı.
Yakala. Yakala. Yaptım. Yakala. Aman. Ay. Ömer yak.
Kırmızı düdük.
İsabet etti.
<laughs>
Ya. Ya. Ömer yakala. Kafama girdi. Ay. Ay.
Ali, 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 yakala, Ali, Ali. Hadi.
Hadi.
Ömer. Hannenene Ömer.
Kim attı? Baba. Baba.
Hemen kapattı hemen.
Açtım açtım tamam. Hadi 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 oyna hadi hadi.
Yavaş.
Hadi attım.
Ya bir de.
Öldüm. Yalnız kırmızı düdük çok yakıştı.
Hadi hadi otur. Otur. Otur işte. Hemen.
Hadi topu yakala topu. Yakala.
Hayır. Baba. Yapmadı. Baba ya. Kafana isabet ettin. Baba. Kafana isabet ettin.
Hadi at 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 bitiriyorum hadi bitiriyorum hadi bitiriyorum. Hadi.
Ay ay aldım. Ay ay. Baba bir tane daha çeker misin baba?
Tamam hadi geç hadi hadi.
Son.
Hadi geç. At. Hadi.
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 Burada.
Hadi.
Turuncu. Baba. Turuncu geliyor. Baba kafana geliyor. Baba kafana. Baba mavi geliyor. Baba. Baba kafana. Kafana. Kafana.
Hadi. Hadi.
Hayır.
Hadi hadi.
Ay seni kırmızı. Babam. Ay. Kestik. Baba.
Ne oldu, nereye?
Baba pijamamı çektim. Çektim.
Ya maşallah.
Baba.
Demek o yüzden
Baba. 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 Sarı geldi sarı. Baba aşağı geliyor. Baba kafana. Baba kafana gelecek. Baba kafana gelecek. Ay. Ay. Ay.
Hadi.
Biraz da sen oynayalım. Anne oynayalım.
Teddy güzel bir kız tanıtıyor.
Şu ortaya yukarı böcek yaptın aşağı.
Başına alacak.